Günışığı Kitaplığı'nın YouTube kanalında Kitaplık Sohbetleri'nin 5. bölümünde hoş geldin Mine.
Hoş buldum.
Yeni haftada yeni konularımız var. Ben hızla hemen giriyorum konulara.
Hı hı.
Yayıncısı ve okuru olmaktan her zaman büyük bir onur duyacağımız bir ismi analım istiyorum bu hafta. Dünyadaki milyonlarca çocuk ve genç onun karakterlerine ve hikayelerine sarılarak büyüdü. Aramızdan ayrılışının 4. yıl dönümündeyiz. Christine Nöstlinger deyip sözü sana bırakayım.
Nöstlinger benim hayran olduğum bir yazar. Dünyanın en büyük iki çocuk gençlik edebiyatı ödülünün sahibi. Biri İsveç'in verdiği Astrid Lindgren Anma Ödülü, biri de Hans Christian Andersen Ödülü. Bence her yıl, her seferinde bu ödülleri tekrar tekrar alabilecek denli usta, büyük bir yazar. Her yaşa kitap yazabilmiş bir insan. Ben böyle insanları çok değişik açılardan düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Mesela 6-8 yaş grubu, ilkokula yeni başlayan çocuklar için mizahla kurduğu olağanüstü dizi kitaplar yazan bir insan. Pat bir bakıyorsun gençler için müthiş romanlar yazıyor. Aynı zekayı çocuklar diyemiyorum, her yaştan insanın büyük bir hayranlıkla okuyabileceği sıra dışı kurgular, bazen fantastiği de kullandığı sıra dışı kurgularla bütün dünyanın okuduğu çocuk romanları yazabilen bir yazar. Kim Takar Salatalık Kralı. Yok, yani bugüne kadar herhalde Türkçe'ye çevrilmiş en ilginç çocuk romanlarından biri.
Absürt kitaplardan biri.
Ya da Aklından Düşünceler Geçen Çocuk. Küçücük incecik bir kitapta futbolcu olmak isteyen bir kız çocuğunun ailesiyle o içsel çatışması ne kadar sıcacık anlatılır, ne kadar çocuktan yanadır.
Hı hı. Hı hı.
Nöstlinger'in tabii ki günümüzde çocuk gençlik edebiyatına öncelikle yol gösterici ışığının bu anti terbiyeci, genel kabulleri çocuğun kafasına kakmayan, ona hep farklı düşünebileceğini, farklı olabileceğini hissettiren, çocuğa saygı duyan, onu çok ciddiye alan o müthiş edebiyat dili.
Hı hı.
Onu gerçekten keşke yeni kitaplar yazabilseydi, yaşasaydı diye düşünmekle beraber bu yaptıklarıyla bile baş tacımız deyip analım.
Değil mi? Kesinlikle. Kendisini sevgiyle, özlemle anıyoruz buradan. Ve bir diğer konuya geçeceğim. Biraz Tartışmalı diyeyim bir konu. Sosyal medyada eğitimci dostların, ebeveynlerin sık sık sorduğu bir soruyu hatırlatmak istiyorum sana. Bu kitap kaç yaş için? Bu yaşa görelik konusunun önemini senden dinlemek isteriz.
Yaşa görelik konusu gerçekten tartışmaya çok açık gibi görünen bir konu. Oysa çok da öyle bir konu olmadığını düşünüyorum açıkçası. Okuduğumuz bir kitabın hangi yaştaki okurlar tarafından kolaylıkla anlaşılabileceğini, barındırdığı imgelerden kurgusundaki atraksiyonlara ya da karakterlerin özelliklerinden dönemine pek çok açıdan aslında ne kadar yaşımız küçülürse daha kolay anlaşılabileceğinden biraz haberimiz olması gerektiğini düşünürüm.
Hı hı.
Normal bir okur olarak, normal bir entelektüel olarak bir insanın bu sezisinin doğallıkla işlemesi gerektiğine inanırım. Hele hele işiniz eğitimse, hele hele işiniz kütüphanecilikse, medya çalışanıysanız, yani işiniz kültür, sanat ürünlerinin toplumla buluşması, toplumun farklı kesimleri tarafından kullanılabilir hale gelmesinde aracı rol oynayan meslek gruplarından bir insansanız bunu mesleğinizin birikimiyle, eğitimiyle, çeşitli yöntemleriyle daha da kolay yapabilmelisiniz. Yayıncılar zaten özellikle çocuk ve gençlik kitapları konusunda yayınladıkları kitapların hangi yaşlar için, hangi sınıflar için alt öneriler, üst öneriler anlamında kataloglamasını yapıyorlar. Bu yayıncının olağan görevi. Ama ben bunu bir entelektüel olarak, bir eğitimci olarak çok daha farklı yorumlayabilirim. Çünkü kitabı önereceğim öğrencim ya da hediye edeceğim evladım ya da göndereceğim yeğenim.
Hı hı.
Onu ben tanırım.
Evet.
Onun kelime dağarcığı, onun duygu dünyası, ihtiyacı olan, doymak istediği konular, temalar, kafasını meşgul eden tartışmalar, bütün bunları aslında kitabı çocuğa önerecek olan insan çok daha iyi bilebilir. O zaman da esnemeler başlayabilir.
Evet, tam da orada araya girip istersen tam da senin açtığın kapıdan başka bir soru soracağım.
Ha.
Bir kitaba diyelim ki 6. sınıf için uygun dedik.
<laughs>
Türkiye'nin her yerinde 6. sınıf demek midir bu?
Keşke öyle olsaydı. Bunu söylemeyi çok isterdim. Ancak biz eğitim konusunda ne yazık ki eşit hizmet alabilen bir toplum değiliz. Çok çeşitli nedenlerle ummadığımız bir ilçemizdeki 6. sınıf öğrencisiyle ummadığımız ilçemizdeki bir başka 6. sınıf öğrencisi aynı okuma becerilerine sahip olamıyor.
Hı hı.
Çünkü bu tamamen öğretmeninin o güne kadar edinebildiği eğitim standartlarının, olanaklarının, ailesinin ona sunabildiklerinin ve kendi ilgi alanlarının belirleyebildiği bir şey aynı zamanda.
Hı hı.
Dolayısıyla sadece hani bir belki başka bir batı ülkesinde 6. sınıf bütün ülke genelinde net bir çizgi sunabilirken bizde tabii ki inişli çıkışlı bir çizgi sunabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla az önce söylediğime bağlayacağım.
Evet.
Şöyle bir şey, bir çocuk vardır, çok iyi kitap okuyordur, okuma becerileri çok gelişkindir.
Hı hı.
Çocuk diyelim ki 4. sınıftadır.
Hı hı.
Merak ediyorsa 6. sınıf, 6, 7, 8. sınıflar için önerilen bir kitabı merak ediyorsa alıp karıştırabilir ve hatta sevdiyse okuyabilir.
Hı hı.
Buna kimsenin söyleyecek bir sözü olamaz.
Hı hı.
Ama beri tarafta çok kitap okumayan ya da bu konuda tereddütleri olan bir çocuk için konuşalım. 7. 8. sınıfta da olsa bazı kitaplarda zorlanabilir okurken. Çünkü okuma, anlama ve içselleştirme pratiği daha farklıdır.
Doğru.
Dolayısıyla ben buna yaş asansörü derim. Yaş asansörü bizim gibi ülkelerde insandan insana değişir.
Hı hı.
Farklılıklar gösterir. Dolayısıyla da genellememek asıl olmalıdır. Yoksa bu sefer bazı çocuklarımızın hakkını yemiş oluruz, bazı çocuklarımızı da zorlamış oluruz.
Evet.
Biraz bu böyle şey bir şey, hani sepettekileri döküp tadlarına bakmalarını sağlayıp lezzetinin farkına vardıklarını tüketmeyi onlara önerebilmeliyiz. Yaş meselesi biraz benim aklımda böyle işliyor.
Hı. Bu yaş meselesine yine önümüzdeki haftalar yine geri döneriz. Çünkü özellikle senin yine daha önce YouTube'daki başka bir içeriğinde de aslında bu yaşa görelik konusuna sen yine değinmiştin ve orada hani o biraz önce dediğin o bazı çocukları da zorlarız dediğinde aslında çok erken yaşta da çocukları bazı türlerden, bazı kitaplardan, bazen kitabın kendisinden, edebiyatın kendisinden de uzaklaştırmak da mümkün olabiliyor.
Hı hı. Kesinlikle. Maalesef.
Şimdi biraz şey yapalım, tatlı bir hayal kuralım isterim.
Ya ne güzel.
Programın sonunda, bu haftaki sohbetimizin sonunda Akdeniz'in, Ege'nin bir kıyı kentindeyiz.
Hı.
Denizin hemen kenarında bir akşam yemeği.
Ah ne güzel.
Yuvarlak bir yemek masası ve sana şöyle bir şans sunulmuş. Edebiyattan, tarihten, bilimden, sanattan bu dünyada iz bırakmış bir 5 kişiyi o yemeğe davet edeceksin. Kimleri çağırırdın bu yemeğe ve tabii menüde ne var?
Ay ne kalabalık bir sofra olurdu. Huu!
Evet.
Bütün kıyıyı kapatırdık herhalde. Kimler olmazdı ki? Bir kere <clears throat> bir yanımda mutlaka çok eskilerden iki insan olurdu sanıyorum. Biri Halikarnassos'ta Herodotos, tarihin, haberciliğin, her şeyin başı, yazma meselesinin başı bana göre.
Herhalde sohbetin şeyi o olurdu galiba, yemek konusu olurdu.
Yok, katiyen, çünkü onun yanında Sappho olurdu.
Hı hı.
Midillili kadın ozan, okumalara doyamadığım Sappho olurdu. İşte onlar bir ekip. Masanın benim öbür tarafı yanımda sanıyorum Piri Reis'le Sevgi Soysal olurdu.
Neden peki?
Piri Reis benim çok ilgimi çeken bir karakterdir. Suç işleyen bir korsan ama dahi bir haritacı.
Hı hı.
Müthiş bir ikilem, bir insanın barındırabileceği olağanüstü bir şey. Adam kaptan derya oluyor.
Hı hı.
Siyasi bir ömür sürüyor aynı zamanda. Yani o zihnin bir Akdeniz akşamında neler anlatabileceğini düşünebiliyor musun?
Hı
Ama yanında Sevgi Soysal oluyor ki o da mesela böyle bir ülkede 60'lı 70'li yıllarda bir kadın yazar Yürümek gibi bir roman yazmış ve romanı müstehcenlik suçlamasıyla yasaklanmış ve hemen ardından büyük ödüllerle taçlanmış bir beni büyüten, bugünün minesini yaratan yazarlardan biri.
hı. Hı hı.
O ikisi mutlaka bir tarafında oluyorlar. Ama karşımda sanıyorum Atatürk'le Zeki Müren olabiliyor.
Hı
Şöyle bir dertlerden konuşmak için değil ama dünyadaki bütün güzel duygulardan, bütün güzel hayallerden, iyiliklerden konuşmak için.
hı.
Ne şarkılar, ne türküler, neler neler.
Evet, masayı birilerinin şenlendirmesi gerekiyor.
Arada kalkıp danslar. Yani herhalde çok güzel bir gece olurdu.
Evet.
Sofrada neler olurdu? Sana hemen söyleyeyim. Bir kere ateşte pişmiş taze balıklar olurdu.
Oo,
Otlardan yapılmış çeşit çeşit salata olurdu. Bol bol zeytin olurdu, peynirler olurdu. Bol bol kırardık kadehleri.
Doğru, doğru. Ay çok güzel bir hayal oldu bence bu. Ama tabii bu masada herhalde birbirine ters düşenler de olacaktır diye tahmin ediyorum.
Ama bazen dost meclisleri diyeyim ben buna. Farklı dönemlerin müthiş zekaları bu insanların masasında çatışma değil tartışma olurdu.
Doğru.
İkisi birbirinden çok başka.
Kutuplaşma değil yani dediğimiz şey.
Yok, yok.
Doğru. O zaman bu güzel hayalle bu haftanın sohbetini noktalayalım. <laughs> Haftaya yeniden yeni hayallerle, yeni konularla buluşmak üzere diyelim. Hoşça kalın.
Ne güzel. Çok teşekkürler.